Geliyor suda suda. Başladı.
Nerede? Şurada
T T T altımda, benim altımda.
Ee, iyi bir şey ha. Yoo.
Oo. Evet, selamünaleyküm SAVOB ailesi. <laughs> Evet.
Kanka kıyıdan mı vuruyor?
Kıyıdan değil. Deminki vurdu işte. Deminki dedim ya size vurdu.
Neredeydi?
Şu ileriden. Arkam arkamda.
Açıktan mı?
Evet, kepçemiz olmadığı için biraz yoracağız mecbur. Yapacak bir şey yok. Kendi kendine çıkacak.
Şöyle yaklaş.
Güzel bir av oldu. Daha yorulmadı. Boş bırakmayalım da.
Ya benim yanıma getir.
Evet.
Alayım ben onu.
Şimdi diyeceksiniz ki niye gezdiriyorsun hayvanı, niye zediliyorsunuz? Kepçemiz olmadığı için yapacak bir şey yok. Biraz yormamız lazım. Yoksa alamayız kıyı. Kalama sesini duyuyorsunuz. Evet, alet edevatı da söyleyelim. Demir beyaz kaşık. Ali Güler'in kendi elleriyle fırın boya yaptığı beyaz kaşık. Evet, makaramız Bauer otuz bin Rolman. Sırığımız Shimano Alivio iki kırk Light Spin. Yeni aldım. <laughs> Siftahımızı yaptık. Darısı Erkan'ın ve Ali Güler'in başına.
Erkan'ın başına de. <laughs> Vay anasını.
Amin.
Oo, çok güzel.
Oo.
Zıpladı.
Turna dere yavrum benim.
Bitiriyorum.